3, 2, 1 deyince örtüleri kaldıracağız. 3, 2, 1.
Kaldı.
Buyurun kaldıralım örtüleri.
Tatam. Ben böyle bakınca hiçbir şey <laughs> anlamıyorum şu anda ama.
Bilenler çoktan anlamıştır.
Aa,
Evet Resul Bey, tahmin. Buyurun.
Yani börek.
Nasıl bir börek?
ne tür bir börek?
İsmi nedir bu böreğin Mustafa Bey?
Nasıl Mustafa
Bizi ne bekliyor?
Bu böreğin ismi çiğ börek.
Bey'in böreğin kıymalısı.
Çiğ börek.
Evet, çiğ börek.
Sizce?
Kesinlikle çiğ börek veya velibaht da olabilir.
Pekala.
İkisinden biridir.
Sizce?
Yani kıymalı su böreği olabilir.
Soğan var çünkü, karabiber.
Çiğ börek olabilir. Daha önce yapmadım ama yapacağız.
Evet, size verdiğimiz yemek çiğ börek arkadaşlar.
Evet. İşte çiğ börek. Uf, nasıl güzel bir lezzet.
Hiç problem yok.
Nasıl nefis bir yemek.
Kayısı dolmasına devam.
Kırım ve Tatar Türklerinden ta günümüze kadar gelmiş
Kırım, evet.
Hı?
bir yemek. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz kolay ve aslında basit bir tarif var.
Kolay mı?
Gördüğünüz gibi orada tuzu ve karabiberi saymazsak 3 tane malzeme var.
Evet, o malzememiz de zaten. Hamur.
Evet.
Kavur.
Ama inanılmaz bir lezzet. Sizden bugün 3 adet çiğ börek istiyoruz. Ve 3 adet çiğ börek için size verdiğimiz süre
Az bir şey vermeseydin.
tam
Kaç verdin? Ne yaptın?
30 dakika.
30 mu?
Evet.
40 yapaydık.
Mayalanmıyor.
Adam hiç yapmadı daha önce. Ama pizzacı değil.
Yaparsınız.
Sen pizza açmamış mıydın Resul?
Pizza açmıştım, evet.
E tamam, pizza açtığına göre Serhat bunu da yapabilir.
Evet, siz aşçı olarak çalıştınız. 3 adet istiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi mayalanma süresi neredeyse yok. Sadece beze yaptıktan sonra 5 dakika dinlendirmeniz gerekiyor. Un, su ve tuzla kulak memesi kıvamında bir hamur yapıyoruz. Onu 5 dakika 10 dakika dinlendirip tabak büyüklüğünde açıyoruz. O dinlenirken hemen soğanlarımızı rendeleyip suyunu sıkıyoruz soğanların. Kıymamızla, karabiberle ve birazcık suyla bunu karıştırıyoruz. Kıymayı sulandırıyoruz. Hem içinde sulu kalsın hem de güzel şap şap yayabilelim diye. Yanınızda kağıtlarınız mevcut. Not almak isterseniz not alabilirsiniz. Ben zaten biliyorum, hiç kafam karışmasın diyorsanız tabii ki de size kalmış.
Kesinlikle.
Bu yarışma için tam 2 adet soru hakkınız var. 2 sorunuzu dilediğiniz zaman zaten izlemişsinizdir, biliyorsunuzdur.
Evet.
Kullanabiliyorsunuz. O zaman 3, 2, 1, pişir de görelim.
3, 2, 1, pişir de görelim. Hadi bakalım, bol şans. Resulcüğüm, şu kıymanın sulu olduğu notunu alsaydın. Kıyma hafif sulu olacak demişti şefimiz.
Aldım ben. Not aldım onu.
Aldın değil mi?
Evet.
Şimdi tabii bu taraf sanki hamur işinde daha tecrübeli gibi görünüyor. O yüzden senin notları kaçırmanı istemem. İyi dinledin değil mi?
Evet.
Mustafa Bey hiç not almadı. Bir gözdağı vermeye çalıştı bence.
Hiç not almadı. Evet.
Bakalım.
Zaten su böreğiyle de gelmiş. Hani ben diyor ustayım hamur işlerinde. Ben bitirdim olayı diyor yani.
Umarız dilediği gibi gider her şey.
Oo, seriler.
Hızlı başlangıç çok severim. Özellikle Mustafa Bey'de ayrı bir hızı görüyorum ben. Şu an suyla tuzu karıştırdı. Tuzu hemen eritiyor.
Yani onu dedim ben de. <laughs> Böyle gelip bu yemeği yapamazsan problem yaşarsın diye de. Gayet iyi gidiyor. Ocağa tava almak için biraz erken bir zaman ama ne yapacak bilmiyoruz tabii.
Arkadaş hala bir şeyler arıyor galiba orada.
Resul, yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı sana?
<laughs> Ya eldiven çok küçüktü.
Eldiven kullanmıyor Mustafa. Sen neden kullanmak istedin?
Bulamazsanız bana sorabilirsiniz.
Hani biz genelde tırnaklı hanımlar için falan çok öneriyoruz ama
Ha, yok. Kullanmak istedim ama.
sen kullanmak istiyorsun.
Evet.
Peki, tercihine saygı duyuyoruz tabii ki.
Tabii ki de. Bir şey bulamazsanız bana söyleyebilirsiniz. Ben direkt yardımcı oluyorum. Hiç öyle bir tipim yok ama emin olun oluyorum. Nasıl gidiyor?
İyi.
Zaten olmadı.
Küçük mü geldi?
Hızlı başladınız.
Küçük geldi bunlar.
Evet, hızlı başladım.
Bildiğiniz bir ürün mü?
Kesinlikle bildiğim bir ürün.
Daha önce yaptınız mı? Bildiğim bir ürün derken de gözdağı vererek bakmayı unutmuyorsunuz.
20 yıldır 20 yıldır bu işin içindeyim zaten. 20 yıldır bunu
Öyle mi?
Mustafa Bey onu yapmış ama üstünü çok beyaz yapmış.
yapıyorum.
Pek başarılı olacağını
Peki ben size bir soru sorabilir miyim?
Tabii sorun.
düşünmüyorum.
Pekala. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi.
Siz kıymanıza su koydunuz mu?
Suyunu koyacağım birazdan.
Daha eklemediniz mi?
Yok.
Peki. Ne kadar koyacağınıza dikkat edin. İçini de biliyorsunuz, çi böreğin çok doldurmayız.
Evet. Evet. Az olacak.
Biraz az olur içi. Onun dışında pişme derecesi de çok önemlidir. Hamurun kendisi altın sarısı olur ama o gözeneklere böyle hafif kahverengiye çalar. En böyle en güzeli olur. Sonra böyle parçaladığın zaman içinden biraz hem kıymanın hem de içine eklediğimiz suyu böyle bir iki damla akar.
Su, akan su işte o.
En makbulü odur.
Yalnız son zamanlarda müthiş yemekler veriyorsun.
Müthiş yapıyorlar.
Gerçekten. Of!
Yapıyorlar yani.
Pideler, börekler, ah hamurlar hamurlar.
Vallahi
Hayatımıza bir neşe kattı şu hamurlarla gerçekten.
seviyoruz yemeği Tuğba'm, biliyorsun.
<laughs> Yiyoruz. Su böreğini de götürdük zaten.
Halimden belli olduğu üzere. Üçüncüyü yapıyorsunuz. Yedek yapacak mısınız?
Yapacağım, evet.
Yoksa ben zaten kendime çok güveniyorum.
Kafamı karıştırdınız biraz.
3 tane yeter, patlamaz, açılmaz, mükemmel oldu mu diyorsunuz?
Ekip çok ya.
Boş boş beklemeyeyim, onları da yapayım mı diyorsunuz?
Kesinlikle.
Peki soru hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Hayır.
Pekala.
Eminsin değil mi? Bu soru haklarım var. Niye kullanmıyorsun Mustafa?
Ben soruyorum. Ben
Peki soruyorum.
Hiç mi kullan?
öylesine soruyorum.
Hadi sor. Soruyoruz biz. Bizim bir soru var.
Buyurun.
Serhat Şef, evet.
Demin geldiniz, baktınız.
Hı.
Genelleme soru gelecek gibi. Beğendiniz mi falan.
Hayır.
Evet buyurun.
Su miktarı.
Evet.
Bravo. Sizi tebrik ediyorum.
Demin koydum.
Ben söyledikten sonra eklediniz mi?
Evet.
Biraz eklemişsiniz.
Evet, ekledi.
Kesme makinesi olmadığı için içinden patlayabilir çünkü. Anladım. Hiç söylemeye gerek yok.
Bravo.
Kıymanın da maşallahı var.
Evet, sizi tebrik ediyorum. Kolay gelsin. Birer tane soru hakkınız kaldı.
Teşekkürler.
Resul Bey, soru hakkınızı kullanmak ister misiniz efendim?
Evet. Şu an için yok.
Yok mu?
Evet.
Emin misiniz?
Pişirirken soracağım ben.
Son kararınız mı?
Yani evet.
Peki.
Teşekkürler.
Evet. Son 7 dakika kalmışken eğer yağımız kızmıyorsa, ocağımız çalışmıyorsa, hamurlarımız açılmamışsa bu demektir ki büyük bir problemimiz var.
Yok.
Son 7 mi dedin?
Evet, son 7 dakikamız.
Son 7. Heyecanlandım. Bana yine bir geldiler.
Bence iki taraf da gayet güzel yapacak ama önemli olan tabii ki de kimin daha iyi yapacağı.
Evet.
Pişirmesi de çok önemli. Mesela çok kızgın bir yağ attığın anda yok olur.
Bir de Serhat,
Çok soğuk bir yağ attığın anda yok olur.
bir de bunun tadımına da hızlı geçmemiz lazım değil mi?
Tabii tabii direkt geçeceğiz. Hiç beklemeyeceğiz.
Hemen tadıma geçmemiz gerekiyor.
Tabii ki hiç soğutmayacağız.
Beklenmeye hiç gelmeyen bir yemek çünkü. Hiçbir şekilde beklemeye gelmiyor.
Aynen öyle arkadaşlar. 4 mü geliyor? 4. Peki. Burada bir sanat eseri çalışması mı yapıyorsunuz? Bunun bir anlamı var mı?
Biraz yağı soğutuyorum.
Yağ soğutuyorsunuz. Yağ soğuturken altını da tamamen açık mı bırakıyorsunuz?
Yok, kıstım demin.
Bilmiyorum.
Kısmıştım.
Yani ben yağ soğutuyor olsam altını kapatırım.
Çok da altını kapatırsam.
Bu neden yanıyor?
Burada bir hesaplama yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Buraya kadar gelmişiz. Ne kadar zarara uğratabiliriz acaba diye.
Neden
Küçük
Estağfurullah.
yakıyoruz boşu boşuna açık bu?
küçük bir çalışma yapıyoruz.
Evet.
Evet, son 5 dakikanız.
Son 5.
Kolay gelsin.
Mustafa Bey, çiğ börek wok tavada mı olur?
Evet.
Güzel soru.
Sen daha bir tane açtın. Tavayı boş versen.
Ben hepsini aynı anda sıcak ve mükemmel bir şekilde sunacağım.
Çiğ börek. En azından bak 4 oldu. 5'e gidiyorum. Sen yetiştiremeyeceksin beni onları.
Siz hiç merak etmeyin.
Ben merak etmiyorum zaten.
Mustafa'cığım şu anda ikinci çiğ böreğinde yetişecek gibi duruyor.
Versiyonu o şekilde yapmanızı tavsiye edeceğim ama istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu şimdiden belirteyim. Ben sadece ben olsam nasıl yapardım? Her zaman onu anlatıyorum. Bu yemek için süreniz tam 40 dakika olacak.
Evet.
Şimdi orada çiğ bir lahana görüyorsunuz ama dolaplarınızda biz lahanalarınızı haşladık öncelikle.
Ha, süper.
O süreyi bir kademe hızlandırdık. Bir 20 dakikamız oradan cepte.
Cepte.
Ondan sonra normalde bu yemek ne olur? Çiğ harçla yapılıp fırına atılır.
Evet.
İçinde pişmesi beklenir.
Evet.
Siz harcınızı pişirip ondan sonra sarıyorsunuz. Fırındaki işlem sadece 10 dakikalık bir üstünü kızartma işlemi oluyor.
Süper.
Tamam.
Süper ama küçük bir detay var. Bu 40 dakikanın içine o 10 dakika dahil. Yani 30 dakika pişiriyorsunuz. 10 dakika biz burada tadım masasını hazırlarken o fırında pişmeye devam ediyor. Yani siz sürenizi 30 dakika olarak baz alın, 10 dakikada pişme süresi olacak. Biliyorsunuz ki biraz iri olur lahana sarması.
Aynen.
Biz sizden tam 5 adet isteyeceğiz. Çok fazla istemiyoruz.
5 adet.
Ona göre iç harcınızı hazırlayın. Çok büyük yapmayın. Genel hatlarıyla başka sorunuz yoksa hızlıca başlayalım.
Bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Buradaki malzemeler dışında ekstra bir malzeme ekleyebiliyor muyuz? Mesela benim lahana sarmasına yakıştırdığım şeyler var.
Ekleyebilirsiniz. Zaten etrafınızda yağlar ve baharatlar mevcut.
Evet, baharatlar da arkanda Serdar'cığım.
Eğer bir malzemeden daha fazla isterseniz verebiliriz.
20 çeşit.
Ama kullanabileceğiniz malzemeler bunlar.
Hı.
Tamam.
Yani ekstradan baharat falan.
Yani bir baharatlarınız 22 çeşit mevcut arkanızda ve önünüzde.
Mesela ben
Ama limon isterseniz limonumuz
Ha, tamam, burada var zaten.
aynen ben
maalesef yok. Eşit şartlarda çalışın. Buyurun.
limon tuzu kullanıyorum mesela evde de yaptığımda lahanaya.
Hı hı.
Kullanabiliyor muyuz burada?
Limon tuzu baharatlarımız arasında varsa kullanabilirsiniz.
Tamam.
Baharatlarınız arkanızda ve yanınızda.
Anladım.
Kontrol edebilirsiniz.
Tamam.
Ama önünüzdeki malzemelerden daha fazla isterseniz soğandı, domatesti, kıymaydı onlardan temin edebiliriz.
Yok, gerek yok.
Şimdi eğer hazırsanız geri sayıma başlayalım mı hanımlar?
Başlayalım.
O zaman 3, 2, 1, pişir de görelim.
3, 2, 1, pişir de görelim. Önlüklerimizi takalım arkadaşlar hızlıca.
Heyecanlılar ama.
Yani <chuckles> bayağı.
Evet, çok heyecanlılar.
Önlüklerimizi takalım.
Televizyon karşısında ilk defa yayın yapacak birisi olarak, daha doğrusu yarışacak biri olarak biraz evet.
Boş verin, kameralar sizin umurunuzda olmasın. Evde bir mutfaktasınız gibi çalışın.
Ellerimizi önce bir yıkayalım.
Elinizde yüzük, bileklik, batacak, çıkacak herhangi bir şey varsa lütfen onları çıkartıp Tuğba Hanım'a teslim edin.
Ama benden almayı unutmayın, olur mu sonra?
Almayı unutmayın.
Tamam, şöyle yapayım ben hemen.
Bende kalıyor çünkü.
Problemler yaşanıyor. Buyurun Tuğba Hanım.
Buyurun Tuğba Hanım, size emanet.
Çok teşekkürler, çok naziksiniz.
Ben teşekkür ederim.
Tek taşlarım geldi.
Nasıl gidiyor?
Bakalım karşımızda bir Kilisli hanımefendi var. Nelerle karşılaşacağız?
Evet. Nasıl hissediyorsunuz?
Nasıl bir yemek yapacak? Güzel hissediyorum ya. Bakacağız, göreceğiz.
Keyifler yerinde, iki tarafında keyif yerinde gibi. O bizi mutlu ediyor.
Değil mi?
Evet ama süreniz kısıtlı, lütfen hiç beklemeden hemen işlerinizi halledin.
Hemen hızlı hızlı.
Soru hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Şu anda değil ama birazdan bir sorum olacak.
Tamamdır o zaman. Soru hakkınız olduğu zaman bana seslenebilirsiniz.
Tamamdır.
30 dakikanız var. Bir tane domates sos yapacaksınız. Bir tane iç harç hazırlayacaksınız. Lahanaları damarlarından ayıklayacaksınız. Saracaksınız. Son 10 dakika kala fırına atacaksınız. Masamızı kuracağız. Mis gibi lahanalar yiyeceğiz. İyi olan kazanacak.
Ben kazanacağım. Selda Hanım'ın hiç şansı yok bence.
Orasına ben karışmıyorum. Orasına bakacağız.
Orasına bakacağız.
Dakika kaç arkadaşlar? Çünkü bu söylediklerini sevgili Meryem Hanım'a hatırlatmak istiyorum da yarışmanın sonunda.
Henüz 5 dakika oldu Selda'cığım.
5 dakika olduysa ilk 5 dakika sonra sevgili Meryem Hanım'ı hatırlatacağız.
Pekala.
Görüşeceğiz Selda Hanım.
Hadi bakalım.
Eğer soru hakkınız yoksa ben biraz müsaade isteyeyim, rahat rahat çalışın.
Daha sonra sorabiliyor muyuz?
Tamam.
Tabii ki de, tabii ki de.
Tabii ki.
Süreniz bitene kadar, bir saniye kalana kadar sorabilirsiniz.
O zaman ben şimdi sorayım.
Buyurun.
Şimdi sadece domatesle salçayla sos yapıp
Evet. Onu tatlandırıp baharatlarla.
fırına koyarken üzerine mi dökeceğiz?
Evet.
Anladım. Bir de şunu ben hiç daha önce kullanmadım da.
Aynen o şekil. Reyhan, taze reyhan. Kurusunu kullanmışsınızdır.
Onu da kullanmadım. Pek tercih etmiyorum.
Bir koklayın isterseniz. Bakın nasıl bir aroması var. Nane kullandınız mı? Fesleğen.
Nane çok kullandım, evet.
Taze fesleğen.
İçine kullanıyoruz değil mi bunu?
Evet. Taze fesleğen kullandınız mı?
Kullandım.
Taze fesleğenin akrabası.
Meryem Hanım onu kullanmadınız, bunu kullanmadınız.
Mis gibi de kokar.
Sahi siz ne kullandınız? Merak ettim.
Ben Güneydoğu kızıyım.
İşte hani
Nane, kekik, maydanoz.
Reyhan Güneydoğu'da olmuyor mu?
Ben pek tercih etmiyorum Selda Hanım.
Tercih mi etmediniz yoksa kullanmadınız mı? Çünkü orada kesinlikle reyhan var da.
Ya ben yemeklerimde kullanmıyorum.
Meryemciğim,
Peki daha önce bu yemeği yaptınız mı?
Lahanayı çok yaptım ben ama bu tür yapmadım.
Meryemciğim, aslında yemeği ilk duyduğunda bir yüzünde tebessüm oldu, gördüm.
Efendim?
Lahana sarmayı seviyorsun anladığım kadarıyla.
Ya oldu ama çok seviyorum.
Evet.
Çok seviyorum.
Ama lezzetlendirme noktasında çok müdahale etmiyor şef, biliyorsun.
Biliyorum.
Evet. Yani tarif veriyor, reçete veriyor ama aslında yarışmacılar lezzetlendirmeyi, aroma vermeyi birazcık da kendi kafalarına göre, damak tadlarına göre yapmayı tercih ediyorlar.
Doğru.
O yüzden lütfen kendini kasma.
Biraz yüzün sonradan düştü çünkü hani benim tarzım değil demeye başladın ama sonuçta sen içli dolmalar yapan, içli köfteler yapan, sarmalarda uzmanlaşmış bir ev hanımısın değil mi?
Kasmıyorum da. Aynen. Doğru. Yapıyorum, evet. Ya ben normalde pişirmiyorum dediğim gibi.
Evet.
Sadece çiğ biz iç harcını hazırlıyoruz.
Demek ki sadece onları biliyorsunuz.
Biz fırında değil, normal kazanda pişiriyoruz.
Nerede pişiriyorsun?
Kazanda, fırına sürmüyoruz.
Ha, kazanda pişir.
Aynen.
Bu da senin için farklı bir tarif olacak. Belki çok memnun kalacaksın.
Aynen.
Evinde sürekli bunu yapacaksın.
İnşallah.
Selda gözünü korkutuyor mu?
Hayır, hiç korkutmuyor.
Yani çünkü en büyük tartışmalardan birisi şu. Karşımda eğitimli biri var. Bir yıl aşçılık eğitimi almış. Boş zamanlarında restoranda arkadaşına yardım ediyor.
Tuğba Hanım biz çok gördük, çok eğitim alıp da anne eğitimi alıp geçenleri çok gördük yani.
Hı.
Yani eğitim sökmüyor burada.
Evet. Çok doğru söylüyorsun. Şimdi pratiklik ve tecrübe çok önemli ama burada da biliyorsun zamana karşı bir yarış var.
Aynen.
Hakikaten planlamayı da çok doğru yapmak lazım. Ama Selda'nın yanına geldiğimde Selda, karşında Meryem var. Ne hissediyorsun?
Meryem anne eğitimi almış. O yüzden bu çok önemli.
Evet.
Her ne kadar biz önemli bir akademiden eğitim de alsak her şey şeye bakıyor. Hatice'ye değil, neticeye. O yüzden
Aynı zamanda kendisi bir anne, çocuk büyütüyor.
evet.
Aktif olarak mutfakta biliyorsun. Sen radyo programcılığı yapıyorsun. Senin aslında mesleğin o.
Kesinlikle.
Anladığım kadarıyla hobi olarak da arkadaşına destek veriyorsun.
Evet.
Ama parayı kazandığın yer baktığın zaman radyo.
Yıllardır. Ama mutfağı da çok seviyorum ve yıllardır da bu hiç değişmedi.
Yıllardır bu. Evet.
Yani günün 2 saatini sadece radyoya ayırdığım için mutfak için o kadar çok vaktim var ki gün içerisinde. Ben de bunu sadece hani şey yapmayayım dedim, gideyim işte yardım edeyim falan olmasın. Bunun eğitimini de alayım. Eğitimiyle birlikte kendimi de geliştireyim. Tabii ki her şeyi her zaman çok iyi biliyorum diyen bir insan değilim ama her şeyi her zaman çok iyi öğrenmeyi bilen bir insanım. O yüzden de bakacağız, göreceğiz.
O fırsat buldukça giriyor. Ben 24 saat mutfaktayım.
Oo.
Vallahi karşımda içli köfteyi, sonra işte böyle kuru dolmayı çok iyi yapan bir Kilisli olabilir ama şu an içli köfte ve kuru dolma yapmıyoruz. Şu an lahana sarması yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, yediğinizde ne demek istediğimi, ne kadar güzel bir lezzetle size fırında lahana sarması yaptığımı göreceksiniz.
Wow, iddialı yarışmacılara bayılırız.
Evet.
Benim kadar iddialı olamaz ya, zannetmiyorum.
Evet, sen mülakatlarda falan ne kadar iddialıydın, seni hatırlıyorum.
Hala iddialıyım.
Şunu yaparım, bunu yaparım. Tuğba Hanım şöyle açarım, şöyle kapatırım.
Hala iddialıyım ki.
Lezzetimden parmaklarını yiyecekler.
Aynen. Ben iddiamın arkasındayım.
İşte orada bak, öyle açarız böyle yaparız demiş ya, hep aklı Kilis yemeklerine gitmiş. Ama bilmiyor ki mutfak sadece Kilis yemeklerinden ibaret değil.
Duyuyor musun?
Vallahi beni Kilis Antep mutfağı ilgilendiriyor. Ben çok öyle dünya mutfağına açılamam.
Ya sen Türk mutfağında iyi misin yani Meryem?
Yani aynen. Ben iyi olduğum yerde konuşuyorum yani. Öyle Türk dünya mutfağıymış, Fransız, İngiliz, İtalyan anlamam yani.
Karşına bir Fransız yemeği çıktığında yersin.
Yerim tabii, niye yemeyeyim ki?
Damak tadına uyarsa puanı basar mısın Meryem?
Basarım.
Adil bir yarışmacı olur musun?
Vallahi adilimdir yani, şimdiye kadar hiç kimseye ne haksızlık yaptım.
Ne de hakkını yedin?
Aynen, hakkımı da yedirtmem, yemem de yani.
Yemediğin herhangi bir şey yok değil mi? Alerjin, onu yemem, bunu yemem, bunu seçerim, bunu seçmem.
Yok. Hayır, hayır, hayır. Ya öyle insanlara da ben karşıyım.
Evet, çok katılmaya çalışıyorlar.
Aynen.
Programda çok görüyorsundur.
Hani hem yemiyorlar hem programa katılıyor. Yani bu sürpriz, hani kimsenin hangi menüyü çıkaracağı önceden belli olan bir şey değil.
Ya inan bana dün burada öyle bir yarışmacı ağırladık.
Yemesi lazım yani.
Mesela ben bamya yemem. Tadını dahi bilmiyorum.
Bamya yemiyor, bana Türk mutfağından bahsediyor.
Ben Türk mutfağından bahsetmedim yalnız. Ben hiç böyle ne dünya mutfağı ne Türk mutfağı diye bir şey söylemiyorum. Sabahtandır yok Kilis mutfağı, yok dünya mutfağı, yok öyle, yok şöyle diyen sensin.
Bamya yenmez mi ya? Bamya Allah Selda'yı koymuyor. Bizim orada öyle derler. Yani.
Sen bamyayı nasıl pişirildiğini biliyor musun Meryem?
Tabii biliyorum canım, yaparım da yani.
Ha, bilmiyorum, hani belki bilmezsin diye düşünmüştüm bir an.
Hayır canım, hatta ben memleketime gider o bamyayı güzel kuruturum. Kışın da evimde yaparım yani.
Tamam, sen memleketine yarışmadan sonra git. Biz buradan sonra devam edeceğiz çünkü.
Yok canım. Sen git bence.
Wow.
Ben burada yarışıyorken sen git bir bamyanın tadına bak.
Ne bileyim, bir yok memleketimin yemekleri, yok memleketime giderim bamya yaparım falan. Bir aklın memleketinde kalmış senin.
Selda'cığım sen radyoda otur. Gelene türkü çal, gidene türkü çal.
Evet, yapıyorum.
<laughs> Boş ver canım.
Bunu yapıyorum. Günün 2 saatinde bunu yapıyorum ama işte mutfak için de geriye kalan vaktim. Hani gün 24 saat ya böyle. Geriye kalan vaktim bayağı dolu dolu.
Yani iki rakip de dişli, iki rakip de bence güçlü. Bugün lezzetli işler çıkacak gibi duruyor. Bak kokular yükselmeye başladı. Alıyorum kokuyu.
Ne yapıyor ya? Daha soğanını falan sarımsağı yeni mi doğuruyor Meryem Hanım?
Hayır. Ben Selda'ya çok acıyorum ya.
Sana acıyormuş. Neden acaba?
Keşke benimle yarışmayaydı. Başta kaybetti.
Hayırlısı.
Pirincinizi eklediniz mi?
Yok, pirincimi yıkadım.
Bence en sonda ekleyin.
Biraz en son doğruyor muyuz peki, öyle mi atacağız?
Taze çok ölmesin. Doğrayın, doğrayın.
Tamam.
Böyle ince ince kıyın.
Tamam.
Sizin soru hakkınız var mıdır?
Sarımsak tozunu sormuştum ama muhtemelen yokmuş.
Sarımsağımız var. Tozunu ne yapalım?
Hı hı, aynen. Yok ben hani dedim içinde tozu güzel oluyor. Üstüne de
Sarımsak tozu zaten sarımsak olmuyor mu?
Selda'cığım, önünde mis gibi
oluyor da.
Direkt içine şöyle bir tane çat diye elinizle kırıp
sarımsaklar var. Sana gülüyorlar
Öyle yapacağım.
atabilirsiniz.
tane tane. Sen sarımsak tozuyla işin de ben onu anlamadım.
Bilmem.
Nasıl gidiyor?
Gel bir bak istersen.
Yani beceriksiz olduğunu buradan anlıyorum.
Hadi bakalım.
Yani bir sarımsağı bence yani ama bir sarımsağı
Uuu. Beceriksiz. Çok ağır olmadı mı Meryem?
Kaçıncı dakikadayız?
ayıklamaya eriniyor.
Bu beceriksizi de...
25 olarak girdim ben.
Heh, tamam.
24 dakikanız kaldı.
Bence kolaya kaçıyor.
Bu beceriksizi de hatırlatalım.
Sarımsak tozu isteyerek kolaya kaçtığını düşünüyor Selda.
Sarımsağın kendisini değil de sarımsak tozunu kullandığım için mi kolaya kaçtım? İnanamıyorum.
Bence öyle. Hepsini mi ekleyeceğiz Serhat Bey? Kendimiz göz kararı mı? Hepsini mi ekleyelim?
Göz kararı. Tadına bakarak yapın büyük lütfen.
Kaçıncı soru sorma hakkını kullandı acaba?
Şu an bitti.
Meryem Hanım habire soru soruyor zaten.
Her saniye soru soruyor çünkü.
Ben onu bir saydım Reyhan'ı.
Bir mi saydın?
Evet ama Reyhan'la alakalı sordum.
Tamam.
Bu kadar da soru sorulmaz ki Meryem Hanım, sürekli soru soruyorsunuz.
Siz soru hakkınızı kullanmış mıydınız? Hatırlayamadım.
Sadece sarımsak tozu için kullandım ama önemli değil. Soru sormasam da olur.
Selda Hanım.
Benim yerime Meryem Hanım bir daha sorabilir.
Selda Hanım.
Sizin o zaman soru haklarınız duruyor değil mi?
Evet.
Çünkü sarımsak tozu var mı yok mu bu bir ekipman sorusu.
Soru değil.
Soru sayılmıyor.
Aynen.
Hazır yufkayla börek de açarsınız. Bir sarımsak soyamıyorsunuz.
Gerçekten doğru söylüyorsun bak.
Oo.
Gerçekten. Hazır yufkayla o kadar güzel börekler açıyorum ki sana anlatamam.
Sen hamur açamıyor musun?
Keşke hamur işi çıksaydı. Onu da deneseydik. Onu da görseydik. Açıp açamadığımıza beraber karar verseydik.
Sarımsak soyamıyorsun. Bana hamur açmadan bahsediyorsun.
Sen sarımsağı doğrayabildin mi Meryem?
Tabii canım, doğradım.
Hadi bakalım.
Meryem sürekli bir şeyler aradığı için aramakla meşgul.
Aynen.
Kapkacak peşinde.
Ben şuna sardıklarımı buna koyacağım ben.
Tamam.
Hayır, ben sarımsağımı hem doğradım, içime koydum. Hem sosum için hazır.
Hakkında hayırlısı Meryemciğim.
Hem sosum için de hazır koydum.
Evet, son 22 dakika. Bu da demek oluyor ki yemek yapmak için 12 dakikanız, pişirmek içinse 10 dakikanız var.
Hı hı.
Eğer siz derseniz ki 10 dakika bunun üstünü kızartmaya yetmez, ben 15 dakika kala atacağım. Tabii ki de bu sizin kararınız.
Ben sarmaya başladım bile.
Nasıl, umutlu mu? Her şey yolunda mı?
Selda Hanım.
İyi diyorlar da biraz ortalık stres oldu ya.
Ha bak. Tuğba Hanım.
Sararken dikkat edin de.
Taş atmam işe yaradı. Hanımefendi sarımsak soyuyor, doğruyor.
Sararken dikkat edin de.
Neye?
Bu arada sarmaya başladı.
Evet.
Sarsın. Sorun yok.
Dediğim gibi Tuğba Hanım, ben Güneydoğu'dan geldim.
Hoş geldin Meryemciğim. İyi ki geldin.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar pirinçleri pişirelim dedik değil mi?
İçini yeni mi yapıyorsun?
Evet.
Pişirdik.
Acaba Meryem Hanım o pirinçler pişti mi? Buradan gayet seni izliyorum. Çok kısa sürede pişirdin o pirinçleri.
Bence pişti ya.
Acaba pirinçlerimiz pişecek mi ya da pişti mi? Bunlar hep soru işareti.
Kaç dakikada altını açtın acaba? Kaç dakika? 1 dakikada mı pirinçleri pişirdin yoksa?
Canım dur, benim aklım karıştı ya.
Bence onu bir daha pişir.
Benim aklım kazanda pişireceğime gitti. Fırına gitmedi canım.
Kazan, kazan diye biliyorsun fırını.
Keşke de söylemeseydim.
Hep kafam karışıyor o yüzden.
Hayır, böyle kazanda biz sarıyoruz Serhat Bey.
İşte bak,
Evet.
Üzerine,
laf yaptığımız kadar icraat yapsaydık.
Biz de değişiklik olsun diye fırında verdik.
hayır üzerine bizim dolma taşlarımız var.
Evet.
Onu koyuyoruz. Üzerine su ekleyip pişiriyoruz yani.
Evet, mis gibi olur.
Diyorum ki laf söylediğimiz kadar icraat yapsaydık o pirinçler çoktan pişmişti.
Vallahi hızlılar da değil mi Serhat? Aynı yani aslında eşit gidiyorsunuz şu anda.
Gayet, gayet iyi gidiyorlar.
Ama işte şöyle bir durum var bak. Biraz önce laf yetiştirirken hata yaptı.
Yalnız bu sosu nasıl yapacağız?
Soru sorma hakkını mı kullanmak istiyorsun?
Bu kaçıncı soru?
Bilmiyorum.
Olsaydı kullanırdı.
Bitti mi? Bitti mi? Bitti değil mi?
İtiraz ediyorum.
Artık onu da soramıyorsun.
Maalesef.
Meryemciğim çok üzgünüm.
Maalesef soru hakları Reyhan'a gitti. Anlatmıştım ama çok basit.
Bir saniye.
3 tane şey saymıştım.
Tamam.
Hatırla.
Bir saniye.
Düşün. Konsantre ol Meryem.
Rendeleyeceğim bunu.
Soru hakkınız bitmeseydi göz kırparak bile cevap verebilirdim bu basit soruya ama işte öyle.
Hayır, ben çok mu soru sordum bilmiyorum ki.
Boşa boşa harcayınca soruları.
Çok konuştuğumu biliyorum da çok soru sordum farkında değilim ben.
İşte diyorum ya, sürekli soru sormaktan yemek yapamıyorsun.
Tam da Serhat Bey bu daha çıtır çıtır ediyor.
Serhat Bey.
Evet, çıtır çıtır ediyor.
Sonra
Bakışları.
Ay benim kafa gitti ya.
Allah çok tatlı.
Evet.
Masum bakıyor.
<laughs> Anlayamadım. Çıtır çıtır ediyor.
Ben kettle'ı unuttum.
Evet.
Kettle'ı unuttum ben.
bizde bir laf vardır. Dilimiz çalışana kadar elimiz çalışsaydı neler olurdu neler.
Canım ben şimdi yetişeceğim.
Nereye yetişiyorsun Meryem?
Selda'ya.
Otobüs kalkıyor.
Bir şey olmaz canım.
Kilise saat kaçta? Biliyor musunuz arkadaşlar?
Son 10 dakikan.
Oo, son 10 dakika. Her konuda yardıma hazırız.
Meryem Hanım, hazırsa fırınlayalım mı artık?
Yeter ki yardım talep edin. Selda'cığım fırına girmeye mi hazırlanıyorsun?
Buyurun.
Evet.
Hadi bakalım.
Son 2 dedik arkadaşlar. Lahanaların üstünü kızarmış isteriz dedik.
Kızarmış istersek o zaman hızlı pişmesi için.
Evet diyoruz. Ben böyle konuşuyorum ya. Beni boş ver.
Hani ben dedim biraz hızlı pişsin ama süremiz kısıtlı olduğuna göre böyle direkt atalım.
10 dakika süreniz var. Üzeri kızarmış. Hatta yanık görüntülü bile diyebiliriz böyle. Lahana kızarınca ne olur? Biraz siyahlaşır değil mi?
Evet.
Ona göre siz artık gereğini yaparsınız diye düşünüyorum. Sizin domates sosunuz hazır mı? Hazır.
Hazır, ben hemen üzerine atıyorum.
5 sarmışsınız. Bir tane herhalde uzun sarıp bu işi bitireceksiniz değil mi? Birazdan 1 dakikanız kalacak çünkü. Bilginiz olsun.
Son 1 dakikanın içine giriyoruz Selda'cığım.
Hemen fırınlıyorum. Ve fırında.
Ve Selda fırına attı.
Evet.
Ve ardından Meryem attı.
Son 1 dakika.
Meryem de attı.
İki tarafta attıysa hemen 11 dakikanızı pişme süresi olarak başlatıyoruz arkadaşlar. Attık mı? Attık.
Ben
Derecelerine baktık mı?
Evet.
baktık.
O fırın çalışıyor mu?
Ben temizliğimi de yapayım bari.
Çalışıyor, ısısını kontrol etti.
Hı hı. Şu an yükselttim derecesini.
Evet, fırına attığınıza göre 11 dakikadan 1 dakika kalıyor. Onu da temizlik süresi olarak kullanın. Hemen toparlayalım. Ondan sonra tadıma geçelim.
Bitti, geçiyoruz.
Evet.
O zaman birazdan tadımda buluşuyoruz.